Selamlar. Ufak bir sallantıyla başlamış olabilirim şu an. Bir tık salladım çünkü. Nasılsınız, iyi misiniz? Artık Summerslam haftasının içindeyiz. Summerslam haftasında güzel videolar, ne bileyim simülasyonu da yapacağız. 2K22'de SummerSlam'in aynısının. Sonracığıma SummerSlam'i zaten beraber izleyeceğiz. YouTube'dayız, unutmayın. Twitch'te değil, YouTube'dayız. Ondan sonracığıma tahmin videosu gelecek. Onun dışında güzel yayınlar ama unutmayın. 26 Temmuz 2022 Salı günü saat 10'da akşam 22'de Tayfun Erkan, kendisini biliyorsunuz ki speedrunlarıyla falan. Umarım speedrun gibi böyle bir yayın olmaz. Daha böyle keyifli <laughs> yayın olur, böyle sonucu odaklı gittiğimiz yayın olmaz da daha sohbet tarzı bir güzel Pro Wrestling Studio yayınım olur. Uzun zamandır yapmıyordum. Bakalım Pro Wrestling Studio'ya da böyle eğer devam ettirebilirsem konuklu şekilde artık hani bir hafta onu alırım. Bir hafta değil, pardon, öyle değil. Bir program işte Tayfun gelir, başka bir program başka biri gelir falan, böyle konuşuruz. Pro Wrestling'de genelde böyle konuşacağımız, onun dışında yine konuk aldığım kişiyle daha farklı kişisel muhabbetleri falan da konuştuğumuz bir video değil yayın. Onu da tabii video gibi YouTube'a açacağım için böyle bir konsept program yapma planım var. Ama konumuza dönelim. Bu gece Smack değil tabii ki Raw var. <laughs> Son şeyde direkt birden girmişim. Raw yerine Smackdown demiş. Smackdown yerine Raw demişim. Ama bu sefer gerçekten bu gece Raw var. Ve bu gece için duyurulan bazı olaylar var. Bunlar önemli şeyler. Şimdi bunları size söyleyeceğim. Birincisi, ilk olarak Rey Mysterio'nun namı diğer WCW'da Rey Mysterio Jr.'da biz öyle tanıdık. Ki o zaman tanıdığımız zaman Flash TV zamanları maskesi bile yoktu bak. Düşünün yani. Ondan sonra 2009 yılı itibariyle Türkiye'de Fox TV'de yayınlanan Smackdown yayınlarıyla bütün kitleye kendini tanıtan, sevdiren Rey Mysterio'nun WWE'ye gelişinin 20. yılı. Arkadaşlar bu sene de kimler gelmiş ha? Randy Orton, Cena, Brock Lesnar, Batista, 20 yıl önce yani, öyle söyleyeyim. Vay be, 2002 yılında. Neyse. Rey Mysterio'nun 20. yıl kutlaması var ama unutmayın ki bu show Madison Square Garden'da, yani dünyanın en büyük değil, en tanınan böyle ya büyükten kastım işte greatest, great falan manası söyledim. Böyle fiziksel büyüklükten bahsetmedim. Ondan daha büyük arenalar var. Sonuçta NBA izleyen biri olarak Madison Square Garden'dan daha büyük bizim salonumuz olduğunu falan biliyorum yani. <laughs> Madison Square Garden'da, New York'ta, bu her zaman WWE orayı önemser ki WWE'nin zaten orası şeydir, hani en önemli yeridir. Doğuşudur New York'tan falan. Rey Mysterio'nun 20. yıl kutlaması yapılacak bu gece. Bakalım neler olacak, onu göreceğiz. İlginizi çekerse izleyebilirsiniz bu geceki Raw'ı. Rey Mysterio'nun 20. yıl kutlaması. Devam edelim. Başka neler duyuruldu? İşte böyle programın adına bir bakayım hemen. Miz TV konseptini kendine uyarlayan bir Impulsive TV yapacak Logan Paul.
Logan Paul internet ünlüsü, bir YouTuber biliyorsunuz ki. Bunun dışına da çıktı. Daha çok spora da yöneldi, boks maçları yaptılar ki çoğunun zırvalık olduğunu biliyorsunuz zaten. Ki zaten başka da bilmiyorum, bir tek şeyle biliyorum. Yani Floyd Mayweather'la da neyse, şimdi girmeyelim oraları bir kere daha. Kendisi WWE'de bu aralar aktif. Ve SummerSlam'da maçı çıkacak Miz'le. Bu süre zarfında da Miz TV'ye geçenlerde konuk olmuştu. Ben de dedi haftaya Impulsive TV Madison Square Garden'da yapacağım demişti. Kendi talk show'unu yapacak yani ki zaten konuşmayı bilen biri olduğunu biliyorsunuz. Her YouTuber böyle yapamaz ama şimdi bizim ülkemizde de var mesela milyonlarca kişiye hitap eden ama hala ay, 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 ay falan diye konuşan. Ki bir şey diyeceğim. Bak bu bence çok doğru bir şey. Çünkü ben bunu kendim bizzat yapınca fark ettim. Şimdi YouTube'da izlediğiniz videoların çoğu editli ya. Ben genelde edit her zaman yapmıyorum biliyorsunuz beni. Ben daha çok hani yayın konseptini seven, daha çok birebir ne bileyim hata yapsam bile bunu böyle her zaman kesmem. Elbette çok büyük bir kanal olsam bir editçim olurdu, editörüm olurdu, o yapardı. Elbette editlerdi de. Yani ben böyle çok taraftarı değilim bunu. O yüzden belki de yıllardır izlediğiniz milyonlarca takipçisi olan YouTuber'lar bile aslında birebir konuşmada çok tutuk kalabiliyorlar, bunu biliyorsunuz değil mi? Bak Logan öyle değil işte. Logan takır takır konuşuyor. Tabii o çok dünya çapında büyük bir YouTuber olduğu için elbette böyle olması bekleniyor. Ben birazcık lokal olarak Türklerden bahsediyordum. Hani her gördüğünüz YouTuber normalde mesela her zaman yayın yapamaz. Bak bunu bir sürü kişide gördüm ben. YouTuber böyle tam pandemi döneminde ay ne yapacağız şimdi eve kapandık falan filan, hadi dur Twitch'ten yayın açalım dediler ve patladılar yani. Çünkü o birebir diyalog falan onlar çok ayrı şeyler. Ben o konuda daha başarılı olduğumu düşünüyorum. YouTube konusunda da. Şimdi onda başarılı olan YouTube'da video yapma konusunda daha iyi olabileceğini düşünüyorum. YouTube'da videoda başarılı olan her zaman yayında başarılı olamaz ama. Logan bence bu konuda iyi. İnsanlara kendini hitap etme konusunda, bir şeyler yapma konusunda. Bakalım göreceğiz. Impulsive TV bu gece neler olacak? Muhtemelen Miz'le artık mevzuya girecekler. <sighs> Cumartesi pazara bağlayan gecede zaten Summerslam var. Devam. Evet, şimdi geldik güzel bir maça. Arkadaşlar, Mysterio'larla Judgment Day'in bir maçı var. Ama bu maçla bağlantılı başka bir şey daha belki olabilir. Bilemiyoruz. Bu gece mi? Summerslam mi? SummerSlam'dan sonra mı? Başka bir zaman mı? Göreceğiz. Bilmeyenler için kısaca bir özet geçeyim. Judgment Day'in başında Edge vardı. Finn Balor gelip Edge'i kovdurdu. Ya kovdular yani. Bütün beraberce kovdular. Beraberce kovdular Edge'i. Edge o zamandan beri yok. Ve bir süredir de videolar yayınlanıyor Edge ile ilgili. Bunun dışında Edge'den sonraki dönemde de Mysterio'lara bulaşmaya başladı Judgment Day. Ve özellikle Dominic Mysterio'nun aklını çelmeye çalışıyor. Sen anca işte babanın gölgesinde kalıyorsun bilmem ne, gel bak burada takılırız falan bir şeyler deyip böyle hep onu Dikkatini iyice çekip Judgment Day'e katılmaya mecbur bırakma gibi bir şeyleri vardı. Ama ondan sonra gördüler ki öyle mecbur bırakmakla olmayacak ki geçen hafta zaten bilenler biliyor. Yani Rey Mysterio'nun kafasına vuracak sandalyede falan indirirlerken Dominic tamam tamam vurmayın ben gireceğim. Öyle olmaz yani bu. He tamam tamam. Öyle olmaz bu işler. Böyle harbiden gönülden falan girmen lazım. O da olmayacağı için şu anlık bakalım ne olacak bilmiyoruz. Bu tag teamlerin maçı var şu an. Bu 2'ye 2 bir maç izleyeceğiz biz. İşte burada belki olması muhtemel şeylerden biri bu. Edge bir süredir zaten videoları yayınlanıyor. Edge gelecek. Ama bu gece mi gelecek, başka gece mi bilmiyorum. Eğer bir Raw'da gelinecekse o gece bu gece işte. Çünkü Madison Square Garden'dasın. Bu gece çok büyük bir show olacak. Bakın yani umarım güzel şeyler izleyeceğiz. Çünkü SummerSlam'e son Raw ve Madison Square Garden'da bu gece Edge niye dönmesin? Değil mi? Size soruyorum şu an. Sizce Edge bu gece dönecek mi? Ya da şu an bu videoyu bu geceki Raw'dan sonra izliyorsanız abi döndü yazın aşağıya. Tamam mı? Döndüyse abi döndü yazın. Ben bu videoyu sonradan izledim diye. Yazın yorumlara. Hatta bir de like da şimdiden belki alabilirim. Abone değilseniz de abone olun. <laughs> Bakalım bu gece göreceğiz. Edge gelecek mi? Benim gelme ihtimali yüksek. Çok yüksek. Bu gece gelme ihtimali çok yüksek. Geri dönme ihtimali demek daha doğru olur. Ama sanki SummerSlam'de de bekliyor gibiydim. Ama SummerSlam'de de Mysterio'larla Judgment Day ile ilgili herhangi bir maç duyurulmadığı için neye gelecek o zaman? Ya da bağımsız başka bambaşka bir hikayeyle mi gelecek? Ya da işte Rated R Superstar olarak mı gelecek? Daha karanlık bir karakter, The Brood haliyle mi gelecek? Judgment Day'den arta kalan şeylerle mi gelecek? İşte bunların hepsi bir merak konusu ve bu gece bunların olması belki de ihtimal. O yüzden de bu gece izlenir aslında Raw. Ben canlı izleyemeyeceğim ama sabah bakacağım. Umarım spoilerlar yemem ve geldik son olayımıza. Arkadaşlar, Roman Reigns Raw'da maça çıkıyor. Her zaman bunu görmediniz biliyorsunuz ki. Undisputed WWE Undisputed Universal Heavyweight Champion mı artık ne öyle söylüyor Heyman da işte Heavyweight yok. Şampiyonu Roman Reigns yanında Uso'larla beraber yani Bloodline olarak Street Profits ve Riddle'a karşı maça çıkıyor arkadaşlar. Bu maça Seth Rollins'in karışması çok büyük ihtimal. Hatta Seth Rollins'in karışmasıyla belki Bloodline alacaktır. Bu maç çok güzel bir maç olacak. Uso'larla Street Profits beraber uzun süredir gidiyorlar ya. Bak bu birazcık şey yapıyor değil mi, böyle sıkıyor gibi. Ama maçların içinde yaptığı bazı şeyler gerçekten keyif veriyor bana. Özellikle Street Profits'in, Montez Ford'un, hatta Dawkins de bu aralar bir tık böyle sanki güreşinin çeşitliliğini artırdı. Göze daha çok hitap ediyor gibi geliyor bana. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yorumunuzu yazın. Ama şimdi bu maçta Riddle var. Bir tarafta Uso'lar şeyler falan. Bu maçın çok güzel olacağına eminim ben bu arada. Ve Madison Square Garden'da Roman'ı elbette ki insanlara sunmak çok büyük bir artı. Bence doğru bir şey yani. Ve zaten SummerSlam artık sonra kesinlikle Roman'ın burada olması lazımdı. Doğru karar. Maç çok bir şey etki edecek bir maç olmayacak. Sadece bazı ya gidip buradan bir Brock Lesnar'ın çıkmasını beklemeyin. Çünkü Brock Lesnar zaten duyurulmuştu. 2 hafta iki önceki Raw'daydı galiba.
Yok, bir önceki Raw işte Smackdown. İşte Raw, Smackdown, Smackdown duyuruldu. Burada olmayacak yani. Ama ben bu maça Seth Rollins'in karışmasının çok doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü Riddle'la Summerslam maçı var. Göreceğiz bakalım. Bu gece bence güzel şeyler var ya. <laughs> Bakalım neler olacak. Sabaha umarım mutlu uyanırız. Yani ben böyle uyanırım da güzel şeyler izlerim. Onun da reaksiyonunu çekerim size, tepki videosunu. Öyle. Yani beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Siz de kendi yorumlarınızı, bu gece olabilecek şeyleri falan hepsini aşağıya yazın bakalım. Öyle. Yarın da salı günü yani. Salı günü saat 10'da akşam Pro Wrestling Studio, Tayfun Erkan özel konuğum. Mis gibi güreş konuşacağız. Çünkü bazı insanlar onun güreş bildiğini bilmiyordu. Ben de öyleyim bu arada. 2K22 çıkana kadar. Ondan sonra baktım ki adam bayağıdır takip ediyormuş. Umarım güzel bir sohbet olur. Keyif alırız beraber. Görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın. Ona ve bana sormak istediğiniz soruları da gidin hemen şeye, topluluğa. Toplulukta bir başlık açtım. Orada sormak istediğiniz gerçekten böyle güzel, ciddi, çünkü programa katkı sağlayacak sorularınız varsa oraya yazın, bekliyorum. Hadi ben kaçtım. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.